Simay! Bengüsü yedi mi?
Ben onu erkenden yedirdim.
Tamam. Simay.
Heh.
Ne olur bana Bengüsü'yü bir de piyano kursuna yazdırmadım de lütfen.
Ay üf, yani ne var canım, sen de sanki tekstil fabrikasında kaçak çocuk işçi çalıştırıyormuşsun gibi bir şey yapıyorsun. Allah Allah.
Yazdırdın değil mi? Ya hakikaten şu çocuk işçilikle senin bu kurs çılgınlığının arasında zerre fark yok. Oradan oraya sürüklüyorsun, oradan oraya sürüklüyorsun çocuğu. Ya bir bırak bir nefes alsın, bir toza toprağa bulansın ya.
Ay ama bak bugün kursta görecektin. Öğretmenler hep söyledi. Kulağa çok yatkınmış, ritim duygusu çok kuvvetliymiş, parmakları falan çok uygunmuş piyanoya yani. Öyle dediler.
Ne öğretmeni be? Esnaf onlar kızım, esnaf. Saat başına para alıyorlar ya. O yüzden zaten hepsi Mozart, hepsi Beethoven.
Ay yani Hakan tıp fakültesi okumuş, doktor olmuş adamsın ya. Nasıl banal bir bakış açısıdır bu ya?
Evet ya, doğru diyorsun. Bak şimdi, Bengisu dansa da çok yatkın. Jimnastiğe de, piyanoya da, resme de, hatta astronomiye de, e satranca da yatkın. Allah Allah. Ya Simay biz farkında olmadan bir deha mı yarattık acaba, haberimiz yok ha?
Ay bak benim aklımdaydı zaten. Ben bir I Q testine götüreyim o zaman Bengisu'yu. Bu hafta içi yapayım ben onu.
Bengisu büyüdüğünde terapistine ne anlatacak biliyor musun sen? Seni. Annem hayatında gerçekleştiremediği ne varsa acısını ben çekiyorum diyecek. Onun yüzünden çocukluğumu yaşayamadım diyecek.
Bengisu!
Efendim?
Gel anneciğim. Kızım, söyle bakalım babana. Piyano dersine gittiğin için mutlu musun değil misin?
İyi bir şey tabii.
Açık konuş kızım, açıkça konuş. Annenin seni gönderdiği kurslardan hangisini seviyorsun? Söyle.
Söyle annem, söyle yavrum, konuş çocuğum duysun baban.
Gerçekten iyi bir şey mi söyleyeyim yoksa annemi üzmeyecek bir cevap mı vereyim? Ben en çok sokak dansını seviyorum çünkü Rihanna'yı çok seviyorum.
Hı. Ee, anneciğim ya keşke bana söyleseydin bunu değil mi? Bengisu.
Söyledim ya işte, dürüst olduğum için artık kursuna gitmek zorunda değil miyim?
Değilsin babacığım, değilsin kızım. Hafta sonu bol bol vaktimiz var. Hatta yarın halı saha maçımız var. Sen oraya taraftar olarak izlemeye gelirsin. Ne dersin?
Hı, bak nasıl sevindi. Hatta bence izlemeye değil oynamaya gelsin. Baba kız beraber oynayın. Nasıl? Bence çok güzel fikir.
Gerçekten oynayabilir miyim?
O- oynayabilirsin kızım.
Oynarsın kızım. Oynarsın tabii. Oynasın oynasın.
Babacığım çok güzel bir forma bu. Aslında futbol kursuna da gidebilirim. Mantığını anlayınca çok zevkli bir oyun aslında.
Allah Allah. Sen daha dün astronot olmak istiyordun. Ne oldu küçük hanım?
Vazgeçtim. Şimdi onlar çok uzaktır. Sen en iyisi beni futbol kursuna yazdır.
Anneciğim biz şimdi babanla konuştuk, anlaşmaları yaptık, imzaları falan attık tamam mı? Sen bundan sonra sadece tek bir kursa gidiyorsun, o da haftada bir gün. Kalan günlerde de böyle çimende falan yuvarlanıyorsun.
Hayır şimdi annem bana her ne kadar laf sokmaya çalışıyor gibi görünse de doğru söylüyor. Artık öyle yapacağız. Kapı çalıyor. Koş, koş bakalım kapıya. Bak bakalım kim gelmiş.
Biz yarın maça gidiyoruz Tolga abi.
Gel Moruk gel, hoş geldin.
Hoş geldin.
Bir indir, babamın kulağına bir şey söyleyeceğim.
Hadi bakalım. Kendisine sorsana, gel. Hadi sor. Hadi.
Tolga abi, yarın sen bizim takımımıza gelebilir misin?
Yok canım ya. Gelemem. Zaten sizinle vedalaşmaya geldim ben de.
Aa.
Ne vedası be? Hayırdır oğlum?
Milano'dan teklif geldi. Yani bunu sizinle tabii çılgınlar gibi kutlamak isterdim ama... özleyeceğim moruk sizi. Özleyeceğim. Herhalde bu senin bana katilmişim gibi bakmadığın ilk ve tek bakış.
Tolga, üzüldüm ben de şimdi. Pelin'in haberi var mı?
Yok. Ona da kendim anlatacağım hepsini.
Hele bu cimcimeyi var ya çok özleyeceğim.
Yalnız ben bu çocuğun bir tarafını takdir ettim. Kebaptan anlıyor.
Çok şaşırdım. E Sinan da aşçı yani baba.
<laughs> Kızım her aşçı kebaptan anlayaydı. Oho. Hadi bakalım.
Tolga.
Ne yapıyorsun sen burada?
Pelin, ben yarın gidiyorum. Milano'dan iş teklifi aldım.
Gerçekten mi? İnanmıyorum ya. Yarın mı gidiyorsun? Hemen yani. Ya keşke önceden söyleseydin. Bir veda falan.
Böylesi sanki daha iyi. Hiç gitmemiş gibi. Hem bakarsın belki sonra yine gelirim. Sana yaşattıklarım için özür dilerim.
Ya bir önemi yok ki bunların. Ya bak bir kötü oldum şimdi.
Ha, gider gitmez adresimi yazacağım sana. Hani olmaz da. Olur da İtalya'ya yolun düşer, belki beni özlersin. Sana her zaman kapım açık. Her zaman hoş gelirsin. Tamam.
Kendine çok iyi bak.
Sen de. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.